Hop! Hadi uyan be. Şşş. Sabah oldu, okula geç kalacaksın. Kalk. Okula geç kalacaksın hadi.
Her tarafım ağrıyor ya.
Nasıl? Evde yatmaya benzemiyor değil mi? Hadi kalk. Kadriye teyzen kahvaltıya bekliyor.
Kobra abi nerede?
Balçiçek Hanım çağırdı. Acil bir işleri varmış.
Ayol kadın buraya yatıya geliyor. Er bir şeyini düzenlememiz lazım.
Badana yapayım burayı. 2 saate bitiririm bu odayı.
Oldu. Kadın ondan sonra badana kokusundan gebersin. Allah Allah.
Bu ne lan? Ben de evdeki müzik setini getireyim bari.
Ben de çeyizlik saten yorganımı getireyim bari.
Ben de makyaj masasını buraya getirip koydum mu tamamdır bu iş.
Ben kahveden bir 52 deste getireyim de sıkıldıkça fal bakarım.
Of. Bekir abi kusura bakma ama çok banilsin. Yani bu zengin işlerinden hiç anlamıyorsun. Hiç.
Yürü git kahveye Bekir, yürü git.
Çekil Bekir abi.
Geç hadi geç. Allah Allah.
Tamam. Çok yersen çalışamazsın.
Olur mu Murat Hoca? İnsan çok yiyince daha iyi çalışır.
İşten işe değişir. Az sonra yapacağımız egzersizler hafif açken uygulanır.
Ne yapacağım? Bu sefer de güreş mi yaptıracağım bana?
Acele etme. Az sonra anlayacaksın.
Ne oldu bu kıza ya?
Günaydın Nesrin Hanım.
Günaydın.
Çok güzelsiniz bu sabah.
Teşekkür ederim.
Küpeleriniz de çok yakışmış.
Ah.
Ethem Bey'in hediyesi. Kendisini bu konuda tebrik etmek lazım. Gerçekten çok güzeller.
Demek Ethem Bey'in hediyesi. Herkes duymuş ama benim haberim yok.
Sahi mi? Atladık demek.
Kahvenizi de yapsınlar. Ben kahvaltı hazırlıyorum.
Yok, kahvemi sen yap Nakiye. Kahvaltı etmek istemiyorum zaten.
İyi. Kahvaltı etmiyorsanız yapayım bari.
Ay Levent günaydın. Bir haber var mı? Nerede olabilirler sence?
Murat'ın telefonu kapalı. Ama nerede olabileceğini az çok tahmin edebiliyorum. Merak etmeyin, benden kaçamaz. Biz Aslı ile eve geleceğiz zaten. Tamam, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Murat çok farklı bir Berrin dinleyecek. Yeni bir vizyon ve anlayışla tam gaz çalışıyorum.
Aman aman, sen her an için hazır ol. İşin peşini bırakma. Neymiş bu yeni anlayış?
Sürpriz.
Sürpriz.
Hı?
Sen kimi arıyorsun sabahtan beri?
Ya bizim bir arkadaş. Cebi kapalı da. Merak ettim. Ben gidip bir bakayım şuna be baba. Başına bir şey gelmiş olmasın. Aklım kaldı şimdi.
İyi hadi git. Aşıksın, den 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 den, aşıksın, den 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 den, sen aşıksın arkadaş. Ulan gençlik, gittin geri gelmedin be.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Ay ne iyi ettiniz de geldiniz. Ben de çok sıkılıyordum.
Ziyarete gelmedik Nakiye, Murat'ın katına çıkacağız. Bilgisayarda bir şeyler varmış, onlara bakacağız.
Olsun. Ben size çay may yaparım.
Evde kimse yok galiba.
Yok. Nesrin Hanım Ethem Bey'le buluşmaya gitti. Saime Hanım da kendisine verilen özel izinle dışarı çıktı. Murat da malum. Ne içersiniz?
Hadi hadi oyalama bizi, yukarı çıkalım.
Ben size yolu göstereyim buradan.
Oradan mı? Peki.
Küpelerin çok güzel görünüyor Nesrin'cim.
Tabii efendim.
Tekrar teşekkür ederim Ethem. Gören herkes çok beğendi.
Bir şey değil bir tanem.
Buyurun efendim.
Ha, Murat'ın gösterisine sponsor olan firmayı araştırdım. İzmir kökenli. Adı sanı pek duyulmuş bir şirket değil. Yeni kurulmuş. 2 senelik bir firma.
Adı sanı duyulmamış bir şirket ve bu kadar desteği tek kalemde veriyor, öyle mi?
Evet, görünürde öyle. Ama hissedarların listesi var elimde sadece.
O listenin bir kopyasını bana verir misin Ethem?
Tamam.
Peki şirketin yeni kurulmuş olması sponsorluk için kuşku çeker mi?
Şirket şu anda 30 senelik bir firmanın mali portresine sahip Saime Hanım. Şirketin hissedarları arasında abinizin ismi yok artık ama sizinki var.
Merak etmeyin. Abim iş konusunda bana sonuna kadar güvenir. Bunları sorgulamayacaktır.
Evi var. Hiç evlenmemiş ve evlenmek istiyor. 20 ile 28-30 yaşları arasında hiç evlenmemiş bir hanımefendi, bir gelin adayı arıyoruz. Böyle. Nasıl bir eş arıyorsun Sırmacığım?
33 ile 38 yaş arası.
Evet.
İstanbul dışı olmayacak.
Evet.
Diyeyim. Alçak gönüllü.
Evet.
Hoşgörülü, merhametli.
Acık dinleneyim dedim.
Tıka basa yiyerek ve televizyon seyrederek mi?
İyi bir insanla evlenmek istiyorum.
Ne var?
Bekar veya evlenmiş ayrılmış ama çocuğu olmayan birisi olsa daha iyi olur.
Herkes yapıyor.
Herkes yapıyor bunu.
Sen 33 yaşındasın. Çocuğun
Mideni doldurmak için akşam yemeğinde daha sağlıklı şeyler var. Kafanı doldurmak için de şundan daha iyisi içeride. Kitaplar seni bekliyor.
Çok kitap okudum bugün. Vallahi.
Peki ödevlerin?
Ne ödevi?
Hatırlamıyorsun değil mi?
Ödev vermedi ki.
Tahtada yazıyor.
Tahtaya da yazmış. Cadı Urşen.
Ödev. Her gün en az 10 sayfa düz yazı ve en az 5 şiir okunacak.
İyi. O kadar mühimse okuruz.
Mühim değil. Mühim.
Sen şimdi bu kitapların hepsini okudun mu?
Belki. Bunu okudum mesela. Gün olur, alır başımı giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim. Yelkovan kuşlarının peşi sıra.
Güzel şiirmiş. Ezberi de kolay.
Ben daha zorunu yapabilirim diyorsun o zaman.
O kadar şarkı sözü var ezberde.
İyi o zaman. Buradan bir şiir seç. Ezberleyip hiç ama hiç hata yapmadan okursan mükellef bir akşam yemeği ısmarlamak benden. Okuyamazsan yemek senden.
Ben ısmarlayamam ama. Param yok.
Orası sorun değil. Hani sen sahneye çıkacaksın, meşhur olacaksın ya. Hani bunun için çok çalışıyorsun, uğruna her şeye katlanıyorsun. Hatta benim gibi birine bile. O zaman ödersin.
Yani bana borç vereceksin.
Sen kazanamayacağını düşünüyorsun galiba.
Hiç de değil.
Çok uzattın. Hala kabul demedin.
Kabul.
Kabulse kabul. Hadi gel bakalım.
Nereye?
Seni burada bıraktığım anneler olacağını biliyorum. Hadi gel.